Evet. Sınav yapacağım. Lan oğlum o kulağındaki ne? O, hocam şeydi, kulaklıktı o. Çıkar bakayım kulaklığı. Ya tamam hocam ya. Sanki ne oldu? Oğlum ya çok tuvaletim geldi hocam. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Hayır yavrum, gidemezsin, yasak. Hocam tuvaleti boşa mı koydular o zaman? Yasak. Bana göre. Au, neyse. Ben de çok şey. Hocam niye tek sınıfı biz varız? Bilmiyorum, öbürler gelmiş. Kopya çekeceğim. Ne dedin? Hocam çok çalışacağım dedim. Ha tamam. Sınavlar başlayın şimdi. Uy. Hocam niye benim sınavımızı geliyorsunuz? Sen 5000 kere bir sıfır aldın diye sana yardımcı olmak istiyorum. Hocam niye ya? O altı üstü kulaklık takıyorum. Of. Lan ya. Du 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 du. Sınava girirler. Ve sınav ortası. Ya hocam kaç saat oldu zil çalmadı. Oğlum yanlış yaptım bak şuraya ya, doğru yap. Hocam 2 artı 2'yi soruyor orada. 5 nasıl olmaz? Çocuğum sen... Neyse. Ya çok tuvaletim geldi, hoca da izin vermiyor ya. Ne yapacağım? Ne yapacağım, osuracağım mı? Lan o nereden bildi? Neyse şurada bir küçük yapayım. Zor zor zor. Of, kokuttu da. Oh. Hocam bir koku geliyor da. O kim osurdu la? Onu dur sen kardeşim, sakın kopya çekiyorum ben. Hocam. Ya kim osurdu la o? Memo sen mi osurdun bak. Ciddi söylüyorum, sen mi osurdun bak. Sıfır veririm sana. Hocam ben de gördüm, ben onu osurdum. Hocam ben osurmadım. Çık şuradan, sınavdan sıfır aldım. Allah ya. Çok kötü osurdum. Hocam altı üstü osurdum işte. Ne olmuş olabilir? Du, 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 du.
Du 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 du. Aman neyse, tam teneffüs yapıyorum, hadi gidin. Oley. Melon sen de tuvalete gitmiyor, haberin olsun. Neden hocam? Bıktım ya, bıktım ya. Neyse. Zaten son öbür ders, son ders. Son derste bir şeyler yaparız. Hocam of ya. Ve teneffüs olur. Ve teneffüs olur. Oyum ya, ben çok sıkıldım. Osurmasaydım ne yapayım? Lan taktı kafaya, neyse. Üf ya, şimdi sıfır aldım, nasıl yapacağım? Tabii öyle osursan sıfır alır. Ya siz neyse. Neyse birazcık uyuyayım bari. Du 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 du. Ana zil çaldı lan, son ders oldu. Neyse öğretmen gelir birazdan. Acaba ne yapacağız? Evet, ne yaptınız bakalım? Hocam hiçbir şey yapmadık, oturduk öyle. Neden? Canımız sıkıldı. Neyse ben şimdi sonuçları şey yaptım. Şimdi kartları hatta ben söyleyeyim diye. Corn 10 aldım. Aferin. Yahoo, 10 aldım. Pumpkin sen 99 aldın. Ya, hayır ya, niye 99 aldım? 100 olması gerek onun. Dragon Fruit. Hocam ben kaç aldım? Sen mi? 90 aldın. Abo. Apple. Hocam ben kaç aldım? Sen mi? 20 aldın. No. Melon. Hocam zaten vermişsiniz. Niye? Sıfır aldın. Hocam en azından bir tane soruyu işaretledim. İşte öyle olmuyor. Hepsini işaretleyeceksin. Neyse. Şimdi gidebilirsiniz. Neyse hadi görüşürüz. Melon. Babama söyleyeceğim ne yaptığını. Hocam altı üstü osurdum yani. Ne olabilir ki bu? Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Üf ya.
Senden kaç aldım çocuğum?
Anneanne sorma sana.
Niye sıfır mı?
Atom gücü. A101 harca harca bitmez.